Be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Oyun Kralı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve önümde görmüş olduğunuz gibi koskocaman bir ekibimle birlikte ne çekiyoruz? Saklambacın ikinci bölümüyle. Daha deminden bir deve cüce çekelim dedik. Tutmayacağını düşündük ve hemen karar değiştirdik. Neden? Çünkü saklambacın ilk bölümü 15 like, 16 like almış. 102 de görüntülenme almış. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu arada yanımızda çağrıda olanlar kim var? Emre var, Kadir var, Egehan var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bildiğiniz gibi saklambacı diğer videolarımdan izlemişsinizdir.
Adem.
Beyler fazla ses yapmadan şu saklambacımızı da bitirelim. Bu arada şu taraflarda çıkanlardan like ve yorum atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Hadi F5 verin, başlıyor.
Adem de bana açıklamaya koyar inşallah kanalımın ismini.
Bakacık, bakacık. Bu arada bir litrelik suyumuz, onu da içelim.
<laughs>
Okunmuş su. Hadi başlayın. Durun bir dakika. Şunu bıçak
Adem facecam var
Nuri F5
yapayım da sıkıntı çıkmaz.
mı?
Hı.
Nuri.
Nuri
Adem facecam var mı?
Tamam.
F1 Nuri.
Çekin F5'leri hadi.
Facecam var mı Adem?
Bir dakika boyunca bekleyelim. Bir dakika boyunca bekle, biz saklanalım, tamam?
Adem facecam var mı?
Var var. Beyler bildiğiniz gibi ben yine de anlatayım size, sessiz olun bir.
Video mu çekiyorsunuz?
Bir dakika boyunca ben duvara yumuyorum, siz de saklanıyorsunuz istediğiniz bir yere. Favelada yine favela oluyor. Başka bir map isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Korku oyun serimiz de şu anda yayında. Egehan'la altımıza yaptık Vol 1. Yok artık.
<laughs> Aman yarabbim.
Prim.exe.
Selamünaleyküm.
Hadi bakalım.
İşte bulundu.
Artı 1000 like beyler hadi.
Egehan senden Discord sesi geliyor herhalde. Discord seslerini kapatır mısın kanka?
Attılar bile.
Adem bence hemen başlayalım çünkü başladığı gibi başlayalım çünkü zaman yetmiyor.
Benden gelmedi.
Ben de katılabilir miyim?
Benim gölgem bitmiş. Egehan sustursana o DC'ye, yeni gelen kimse videoda konuşmaz.
Gel odaya gel. Aa, Kadir ne yapıyorsun? Ya hiç kimse gelmemiş.
Ha tamam. Beni de videoya alır mısın dedi ya biri.
Aa, yok turist diye birisi gelmiş.
Oksi baksana önüne. Oksi önüne baksana bana bak.
Hadi. Tamam. Beyler ben kendi base'imde duvara yumdum sayıyorum. Şimdi kaça kadar? 4-0-0'a kadar sayıyorum. Hızlı saklanın. Hadi bakalım. Çetede istediğiniz like sayılarını yardırın.
Saklandım say.
Şimdi 0 yazarlar.
Tamam.
Hadi bakalım. Başladım aramaya. Herkes yerinde kalsın. Şimdi standart.
Kimse yerinden kıpırdamasın bak. M'ye bastım, haritaya bakıyorum.
Aynen. Standart yerleri kontrol ediyoruz. Var mı? Eski videolarda saklananlar yok. Ajin akıllanmış. Ajin Baba Pro.
<laughs> Aferin hacı.
Oo bomba bomba geliyor. Hayır. Semalın aleyküm. Kardeş nereye kaçıyor?
Allah kim bomba?
Oo Yaşar ilkten elendi. Yaşar'a. Bu arada odamızın birincisine sayısı en fazla olana istediği bir ZP'li silah. M6 LVRC hariç. Hadi bakalım.
Bir yere gitsem var ya herkes vurur.
Oo semalın aleyküm. Hayırlı işler.
Allah cezanı.
<laughs> Hoş Gizem baba.
Ya beni niye vuruyorsun ya? Ve biri daha GG olacak. Hatta bayağı bir kişi GG olacak. Şey Ajen yerinden oynama Ajen.
Egehan sen takip et onları.
Evet.
Semalın aleyküm. Bu kim?
Emre.
Nuri.
Tamam tamam.
Yer değiştirme.
Al,
Bir yere.
Beyler bu kim?
tamam kanka tamam.
Hop. Onur. Sonra iki kaldı. Kimler kaldı Egehan söylesene. Sen de sun şu videoyu.
Kadir kaldı arkadaşlar ve de Emre kaldı arkadaşlar.
<laughs> Tamam sunma.
Şimdi
Vazgeçtim. Oo semalın aleyküm bu kim?
Selam.
Emre kazandı ama Emre yer değiştirdi. Ne yapalım?
Kanka özür.
Emre'ye ceza. Neredeydi Emre? Geçtin mi hiç önünden?
Hayır.
Yok kanka gel. Sonraki şey yapmam.
Tamam o zaman ortaya gel öldür beni.
O kadar saklandım, çok ayıp.
Beni oradan geçmediysem sıkıntı yok. Otoyuna in öldür.
A plant gel. Otoyu A plant'e gelsen.
Yok oğlum burada öldürsün işte. Bekliyorum. Bekliyorum. Bu arada diğer videolarda yorum atanların bazı...
Geliyorum kanka.
Run.
Ya artık ne yapayım?
Tufuk.
Adam deli etmeyin. Olcayı zaten takla yapacaktım vazgeçtim.
İngiliz nokta exe. Tufuk life.
Yine beyler saklanın yine 4-0-0'a kadar sayıyorum yeni gelenler için. Hadi saklanın. 50 saniye. 50 saniye sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Ben burayı hemen iki kırıp.
Elde ediyor kafamdan ya. Çok terledim.
Arkadaşlar evet geri döndük. 3, 2, 1, 0. Aramamız başladı. Semalın aleyküm ilkten. İlkten kim? Mert.
Beyler benim kafam çok güzel gözüküyor.
Mertiz GG.
Kel olduğum için açıktayım şu an.
<laughs> Alana yine standart yerlere bakıyoruz ve bilgisayar monitörüne gömülmüş bir insan.
Kafam
Ahmet, yok ne kimdi la bu?
Şey Ali.
Ha Ali. Bir HS varıyor var bir de başkası vardı.
Niye hepsi?
Ben de bilmiyorum işte boş yapmış.
Öyle ben de startup yaptım.
Bu arada bizimkiler bu çağrıda olanlar like atıyor musunuz videoya?
Ay.
Atıyoruz, atıyoruz.
Adamsınız.
Açıyoruz.
Otomatik 9 like var zaten.
<laughs> O semalın aleyküm Nuri.
Kanka benim bir tane videoma 123 görüntülen.
Adım ezdirmiyor.
Nuri GG. O sana da semalın aleyküm.
Bak kesin
Hop.
Ha gene boş sonlarda kalacağım
bu maç benim beyler.
Tamam Kadir kanka fazla ses yapma.
Kimse önüne Bu maç benim.
Abi oksijen ajan çok yerlere.
Kardeşim bak ses yapma
Semalın aleyküm.
Furkan.
bak kimse o. Bak burası benim yerim tamam bak susun lütfen.
Tamam
Ha benim
Ajen vs
hacım sessiz.
hala zaten. Göremedim.
Tam çok konuşuyorsunuz beyler.
Kadir vs Nega Paşa.
2 rekat sessiz.
Hadi bak.
Hadi 40 yılda bir güzel yere saklandım ne olur.
Yapma gördü beni. Abi yeter biliyordum.
Ah Esat Allah.
Oo.
Ben dedim size kapı gözüküyor.
<laughs> Egehan sona kim kaldı?
Benim oralara gel. Ajen. Ajen de ben kaldım. Kanka açığa çıksana kanka ben
Kanka sen
Oo.
kazanayım.
neden buralara bakmıyorsun? Çok ayıp.
Bilerek seni öldüreceğim, ajanı öldürmeyeceğim.
Ya sen...
Çok yakın.
Hemen hızlıca bir ciddi gaming yapıyoruz. Hemen.
Aha.
Bakıyoruz. Hop, ajenden gel.
Ben kazandım. Ben kazandım.
<laughs>
Söylediler mi lan?
Hayır.
Yo vallahi.
Yok yok vallahi söylemediler.
Söylediysek bir şeyiz.
Egehan is winner kendi base'imde. Gel.
Run.
Ben seni öldüreceğim. Aa. Aa.
Güzel koydu ama.
<laughs>
Neyse. Egehan da bir puan aldı. Durum 1-1. Ajenle Egehan. Güzel saklanmalar.
Biri beni gelip
Egehan.
Saklanmalar.
şuraya atabilir mi? Bir dakika.
Egehan.
Ayşen bir gel.
Saymaya başlıyorum yine. 50'de ama 0-0'da devam başlıyor.
Egehan anlaşabiliriz. Değil mi?
Ve arkadaşlar geri geldik 0. Aramaya başlıyoruz.
Kesin ben bu sefer kesin elendim.
Önüm arkam sağım solum saklanmaya ne be. Hadi bakalım.
Yapıyorum.
Hop. HS varıyor da öldü. Şu anda göremiyoruz.
Oğlum Nuri oraya saklanılır mı lan?
Benim yere bak oğlum.
<laughs> Egehan, Egehan, ben burayı keserim, sen bana yer ver.
Hocam şimdi.
Hocam bu hocam ne yapıyorsun kuş? Hop smaç.
Vallahi geri zekalısın Adem. Şöyle.
Onur baba. Oo, Ajim baba.
Adem daha demin görmedin.
Vallahi geri zekalısın.
Ajim baba boynuma dola.
<laughs>
Bu eli Nuri aldı.
Biraz
Adem.
<laughs>
Değil mi Egehan?
He?
Aynen.
Bu eli Nuri aldı beyler.
Ne yaptı?
Bu elin bilmiyorum. <laughs> Nuri oraya saklanılır mı?
Geçti mi ben oradan?
Senin Nuri'nin ekrandan.
Egehan geçti mi ben oradan?
Çok.
Semalın aleyküm.
görmedi sandım.
Ben onu buldum.
İki defa geçtim.
Oo Mert.
Adem orada.
Bir rekabet söz konusu. Mert gel beni öldür, aşağı gel. Mert. Mert aşağı bekliyoruz seni.
A gel diyor ama.
Mert bekleniyorsun. Aha Mert geliyor.
Tamam vermiyor vermiyor.
Ha hi ho ha. Ben buraya müzik yapıştırırım, yavaş gel. Geliyor oraya.
Çok fena.
Öldür. Aa, aa.
Abdullah'cığım size bakar mısın?
Hani Nuri bulam aman ne diyorum ben ya.
Tamam,
Hadi yine 4-0-0'a kadar hızlı saklan hadi.
Egehan alabilir misin?
Başlıyor, sessiz sessiz.
Vay niye hala oraya?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arama başlamıştır. Arama kurtarma ekibi. Hızlıca Adem Başkan.
ya bu el beni kesin.
Vay.
Bu el sen GG'sin Egen ya, ben hissettim.
Aha, bak GG oldum şu an.
Aha ilk kurbanımız bu Nuri miydi la, bu kimdi? Hop. Onur. Geçmiş olsun.
Oğlum harbi GG oldum lan.
<laughs> Onur GG ettik. GG ettik ne la? İyice mala bağladım.
Dur la bir yaslan.
Görmedim. Yemin ediyorum var ya. Çok eğlendik. B'de değiliz. <laughs>
Ya Ali seni döverim bak Ali. Seni döverim bak.
Sana baksana gel. <laughs> Sen mi aldın aleyküm? Ya bu MB'ydi çok yavaş.
<laughs> Gölgen mi bitti?
Kolsuz. Aramaya devam ediyoruz. Egehan ne demişler biliyor musun?
Ne demişler?
Azimle yapan duvarı deler.
Doğru.
Ne demişler ne demiş.
Oo baya şu anda arkadaşlar görüyorsunuz baya kamufle olmuş.
Gördünüz
Sırtını dönmüş bize. Dön lan arkanı.
Onur şu an isyanlarda.
Dön lan arkanı. Dön arkanı.
Slayer. Kesin ben gideceğim ya. Ben
Bakıyoruz, bakıyoruz, bulamıyoruz.
Lük bedava.
Şeytanın artistliği besmele çekene kadar mı?
Al var diyor. Al al.
Bakayım.
Daha iyi acele.
Slayer senden önce oraya gidersem alırım yani. <laughs>
Oğlum o çocuğu nasıl göremedin la? Ben onu aldın sandım.
<laughs>
İşte ben ondan bahsediyorum. Nasıl
Oğlum ya. Egehan.
Oldu.
Oğlum lan alırdım lan. Niye öyle bir şey yaptın?
Öldür. Gel buraya.
Ben mi?
Kanka var ya şu Phoenix'leri bulsaydı ben almıştım.
Öldür. Mert. Mert'i tebrik ediyoruz. İkinci puanı da kaptı. Bu son elimiz olsun istersen. Son el olsa.
Hayır hayır bir el daha.
Yok kanka bence 3 ona kazansın.
Oğlum video bir saat mi olsun? Evet arkadaşlar geldik. 3 saniyemiz kalmış. Herkes saklandı mı chat? Bir saklandık yazın. Bir şeyler yazın. Suyumuz.
Hadi hadi sen başla.
Hadi bak. Oo, vaktim geçmiş.
Slayer'i gene göremezsem.
Semalın aleyküm.
24'e 4.
Mert elendi. Mert'e geçmiş olsun.
Bunda be.
Şeytanın artistliği neye kadardır?
Oğlum boş. Be.
Evet.
A'da değiliz diyor.
<laughs>
Ya bak 55'i ararım.
Oğlum vallahi billahi atmayın.
Hop aje.
Hayır.
Al işte ya.
<laughs>
Oğlum niye aldı değiliz diyor.
Oha ya.
Oğlum mal mısın ya?
Ben atlarım kanka.
Bu kim?
Ben atlarım. Sen git ben atlarım.
Hayır.
Ben atlarım.
Bana ne?
Ha buraya montaj çekme.
Oğlum bak bir daha öyle şeyler yapma bak.
Buraya montaj çekme.
Allah.
Atlar.
Ha.
<laughs> Kendi.
Oğlum bak onu istemiyorum lan ben aldı değiliz diyorum.
Kanka ben hiçbir şey okumuyorum ki chatte.
Ali sen güzel bir saklanma yeri bulmuşsun ama öleceğim şimdi.
Ben mi?
<laughs>
Egehan bak burada kim kazanır biliyor musun?
Kim kazanır bilmiyorum.
Bu kim ya? Bu kim?
O yer değiştiriyor.
Bu değişik kim?
Abi biri o değiştiriyor, yer değiştiriyor.
Ali yer değiştiriyor.
Ananı.
Ali yapma.
La dur artık. HS var ya orada.
<laughs>
Ege sen aldın.
Öldü. Burada da yok. Devam ediyoruz. Base kontrol. Hemen.
Abi Nuri alsın.
Niye Nuri alsın? Ben alayım.
<laughs>
Kanka çekişmeli olması lazım.
Tamam işte ben alayım.
Nuri'nin karakteri çok güzel ya.
Lan benim de iki olmam lazım.
Nuri'nin karakteri iyi. Görünmüyor ondan Nuri.
Boş ver ben alayım. <laughs>
Nuri'nin karakteri görünmüyor.
Oğlum bu video çok uzuyor. Ben bir yerde mecbur keseceğim. Öldür hadi beni.
Vur. Vur.
Ah. Egehan'da 2 oldu. Son roundumuz hızlı hızlı atalım ve artık bitsin.
Kalbim yanır.
Ödülümüzü verelim ve gidelim artık. Yeter.
Silahımı isterim. Ha ikinciye de şey yap, TKG.
Ne oldu? Hemen saklan. Evet arkadaşlar geri döndük. 3 saniyemiz 2 1 0. Aramaya başla. Hızlı hızlı.
Geri döndük mü ya?
Sanki hiç videoyu bitirdim sanki.
Adem beni bul helal.
Ya o Slayer'i bulmazsan 155'i ararım.
Adem beni bul helal sana.
Lütfen.
Ne bulamazsın diyen oydu herhalde.
Evet.
<laughs>
Trabzon'da hiçbir yerde vur artık.
Buldum.
Aa vurdu. Ya anne, anne.
Kim çıktı lan?
Beyler gördünüz mü ajanı?
Hayır, kimse çıkmadı. Ajan yer değiştirmiyorum.
Sen oynama.
Diyorsun.
Ajan yer değiştirdi abi.
Ajan yer değiştirme oğlum.
Abi neredesiniz? Ben buradaydım.
Hayır değildin kanka, ben seni gördüm. İzliyorum yani saatten beri.
Körsün, vallahi körsün.
Niye lan?
Git sen oynama.
<laughs>
Ben oynamayacağım kanka, bu ne ya, görmüyorum. Beni görüyor.
Yerinizi söylemeyeceğim, mekanı söyleyeceğim.
Mekan ver.
Senin başladığın base.
O mu? HS atan yerini ver, Ajın kazansın.
Aynen. Olmaz.
Ha çıktı. Ha yok. HS varıyor'un yerini ver bana. Hangi bölgede?
O da Bodoma yerinde.
Neyse yine 15 saniye olsun.
Mal alem.
15 saniyeniz var, saklanın.
Tamam. Kanka 15 çok az ya. Bir dakika olsun.
Bak 40'ta bitiriyorum. Hadi.
Oğlum 40'ta mı?
Aynen hadi.
Sonra bizi 3.40'a kadar bekle.
Tamam 30 olsun, 30 hadi. Hadi 30 olsun hadi.
Kanka tamam.
5 4 3 2 1 başladım. Oğlum şu HS ata bulmam lazım, yoksa ben ödülü kime vereceğim? Funky Slayer'a vereceğiz birinci artık, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Çık şuradan.
Anlıyor musun?
Fuxiler çık. Adem dur be oğlum ya.
Bu arada başkalarını görürsem öldürürüm.
Salak oğlum çıksana.
Görme.
Fuxiler çık çık. Egemen şuna bir şey de.
Ege.
Heh.
Nerede bunlar ya?
Şuna bir şey de oğlum ya. Çıksana kardeşim.
Nuri çık da sen Nuri öl, sen beni öldür Ajin.
Tamam gel. B'deyim ben.
Ajan mi öldürecek?
Hı hı.
Evet.
Ama Funky Slayer'a gidiyor ödül.
Niye Nuri Bey?
Gel kanka, neredesin?
B'deyim, gel hadi.
Gel tam bu benim.
Lan niye Funk Slayer'a gidiyor?
Ma birinci Funky Slayer. Ha şimdi Ajin oldu, Ajin'e veriyoruz.
Burak abi odaya geç geldi ya.
Ajin veriyor, Ajin'e veriyoruz. Ajincim şimdi herkes odadan isterse bir çıksın.
3 kişiye verecek. Ya kanka paşa bak. Ajan'le şey var ya Funk Slayer.
La oğlum bir daha mı uzatayım, video bitecek hadi. Çıkın odadan hızlı hızlı hızlı. Ve videoyu da bitirelim, uğurlayalım. Hacın eline sağlık.
Vallahi.
<laughs>
Bir şey değil kanka.
Yok artık yok.
Niye eline sağlık?
Ben bilmiyorum ki.
Niye eline sağlık? Pis.
Ege.
Şimdi marketten Ajin'e canlı canlı FN falını atacağız.
Efendim. Bana da atıyorsun.
Sen hep HKG üçledim ben, yeter. Buldum, paramız da varmış. Bir günlük FN fal.
O zaman HKG 3 at.
FN fallıyoruz Hajin'i. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Hajin yok. Hajin arkadaşım değil.
Kanka arkadaşlara gir çık gösteririm.
Yok la gözüküyor. Sen hangi sıradasın ona bak. Hah, buldum. Ajin'e de hediyesini gönderdik. Gönderdik.
Ve bay bay.
Hayırlı olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya gelen arkadaşlarım için de teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Kanka
Teşekkür etme, etme teşekkür.
Like atmayı unutmayın.
sağ ol.
Hepinizi seviyorum.
Adem.
Görüşmek üzere.
Adem sağ ol.
Evet, bir şey değil. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.
Yeah.